Rabbimiz bu dünyayı biz imtihan olalım diye yarattı. Biz de imtihan olacak insanlarız. Bizim kafirlerden farkımız, imtihan için geldiğimizi biliriz biz. Beni Rabbim nasıl imtihan edeceğini de çok gayet açık bir şekilde bana anlattı. Bilal'in imtihanı Bilallik imtihandı. Benim imtihanım da bana göredir. Babadan, anneden, eşten, çocuktan, maldan, çevreden, komşudan, dünya denen şeyden ben imtihan olacağım. Dünya benim önüme internet olarak geldiği bir zamanda, Darun Nedve diye bir imtihanım olmaz benim. Ben Übey ibn Halef'i arayamam. Çünkü medya diye bir dünyada yaşıyorum ben. Çevrem medya diye kuşatılmış. Paranın internet üzerinden maaş olarak ödendiği bir zamanda, Kureyş'in altınları diye bir imtihan çeşidi olur mu? Her şey internet şifresi üzerinden, ben Kureyş'in altın ve gümüşü, dinar ve dirhemi diye bir imtihan bekleyemem ki. O Kureyş'in imtihanıydı. Kureyş'e muhatap olan ashab-ı kiramın imtihanıydı. Radıyallahu anhum cemiyan. Basiretli olmam gerekiyor benim. Ben bugünün imtihanına muhatabım. Bugünü imtihan olarak geçiriyorum ben. Çoluk çocuk, aile, çevre, vakıf, dernek, isime takılmadan, bugün hayat ne üzerinden yaşanıyorsa, ben onunla muhatabım. Rabbim, kendi öz doğurduğum çocuğumu bile bana imtihan konusu olarak fitne diye adlandırıyor. Bilin ki mallarınız ve evlatlarınız fitnedir diyor. O fitneyi aşıp gidebilen Allah katındaki ecri yakalayacaktır diyor. Fitne imtihan demek. Neyin peşinden koşuyorsam imtihanım odur. Siyasetin peşinden yıllarca koştuysam mahşer yerinde siyaset yüzünden bocalayacağım veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'ine kavuşacağım demektir. Çocuk hayalim vardıysa çocuk üzerinden, eş hayalim vardıysa eş üzerinden, mal hayalim vardıysa mal üzerinden, şöhret diye bir tutukunluğum vardıysa şöhret üzerinden, neyin peşinde koşuyorduysam, mahşer yerinde onu omuzlarımda yük olarak göreceğim ben. Bunun için en başta dedik ki, Ashab-ı kiramın siretini, Peygamber aleyhisselam Efendimizin siretini okuyup, imtihanı onların imtihanı gibi sadece zannetmek yanılgıdır. Bu bir tuzak olabilir. Onların siretini okuyup, imtihanlarını anlayıp, heyecanlarını yakalayarak, şuurları ile şuurlanarak, internet üzerinden imtihan kazanmak zorundayız. İmtihan budur, şuur budur. Fitne ile iç içe olup, Allah'ı ve rızasını kazanmak budur. Sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.